Dişleri çok güzel.
Sonra yazmanıza gerek yok.
Söz.
Zeynep, ne haber?
Neslihan Çağırıcı.
Gel bakalım. Gel. Senin ismin ne?
Heyecanlanmışsın. Ha?
Gel.
Heyecanlanmışsın.
Kaça gidiyorsun? Sen de mi bir?
Senin kaç kardeşin var?
Şu sağ sol altta 4-5 ama yani 4-5'i Roma rakamı yazacağız.
Bir. Başka yok mu? Senden başka bir tane daha mı var? Sen tek misin? Hasta olur musun sen?
Çevir, Özlem değil.
Hasta olur musun?
Neslihan.
Evet.
Alt. Altta da yine.
Şimdi burada 4 mü yazıyorum?
Ha?
Evet. 4 yaz.
Ne,
Tamam.
sen aldın mı diş macununu?
5'i şu yan tarafa yaz.
Tamam.
Ne zaman fırçalayacaksın?
Burada da yine 4-5.
Ha?
Kalk bakalım şöyle. Sağ 5.
Ne zaman?
Şimdi işte Roma rakamıyla yazıyor. Çürük onlar.
Ha?
Evet, doğru doğru.
Hı hı.
Ha. Hangi yemekten sonra?
Nasıl
Tamamdır.
Sabah kahvaltıdan sonra.
değiştirecek olur?
Şimdi
Okula gelmeden.
Çürük olur nasıl değiştirecek?